Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir tarot açılımıyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber evleneceğim kişi kim? Ne zaman tanışacağım? Nasıl birisi? Bunların hepsini bu video içerisinde bulacaksınız. Açılımıma geçmeden önce sizlere her zamanki gibi, her zamanki gibi birkaç şey hatırlatacağım. Kanala abone olmanızı, zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica edeceğim. İkinci olarak da bana ulaşmak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar, her zamanki gibi kolektife niyet aldığım için sadece kanalıma abone olan takipçilerime özel bir niyettir diyorum. Eğer ki bu videoya denk geldiyseniz mutlaka kolektif açılımlarda sizlerin alacağı bir mesaj vardır diyerek açılımıma başlıyorum. Güzel enerjilerinizi bana ve kartlara yönlendirin. Şimdi bakalım evleneceğiniz kişiyle alakalı neler göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ben kartlarımı karmıştım zaten video başlamadan önce. Şöyle yapalım. Evleneceğiniz kişi. Şöyle yelpaze açalım. Deste seç yapacağız. Şimdi birinci deste için seçiyorum. Evleneceğiniz kişi kim? Nasıl birisi? İki tane geldi. Nasıl birisi? Ne zaman tanışacaksınız? Burcu ne? Bunların hepsini öğreneceğiz. Tamamdır. Bu birinci deste. Şimdi ikinci destem için seçiyorum. Tamamdır. Şöyle. Birinci deste için, ikinci deste için. Şöyle alayım. Bir de mesaj kartlarımızdan seçelim bakalım.
Şöyle. Birinci deste için seçiyorum. Bir tane daha alacağım. Bu da ikinci deste için. Tamam. Umarım güzel şeyler, güzel mesajlar alırız. Şimdi arkadaşlar, birinci deste, ikinci deste. Hangi, hangisine enerjiniz yakın geldiyse onu seçin lütfen. Birinci deste, ikinci deste. Odaklanın. Birinci desteyle başlıyorum. Birinci desteği seçenler için evleneceğim kişi nasıl birisi? Bakalım. Şimdi şöyle söyleyeceğim sizlere. Hmm. Arkadaşlar, evleneceğiniz kişi, ben bir kere şöyle söyleyeyim size, bir hava enerjisi alıyorum. En çok hava enerjisi alıyorum. Evleneceğiniz kişi hava grubu olabilir. Terazi, kova ve ikizler burcu olma ihtimali yüksek. Onunla bir başlangıç yapacaksınız. Evet, ama şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, bu kişi geçmişte sıkıntılı bir ilişki yaşamış bir kişi. Yani bir ayrılığı olmuş. Geçmişte sıkıntılı bir yaş- ilişki yaşamış. Ama o kişiden kurtarmış kendisini. Sizinle tanışmak için bence tam zamanı. Yani kendisini aslında hazır hissediyor. Kendisini şu, şu an gerçekten bir rahat bir dönemde olduklarını görüyorum. Peki bunun haricinde evet bir ilişkiyi bitirmişler demiştim. İlişkileri bitmiş. Hatta şöyle söyleyeyim. Evleneceğiniz kişinin şu an e, iş hayatında da bir bolluk var. Bolluk, bereketli bir dönemde kendisi. Peki evleneceğiniz kişinin, kişinin ne yani nasıl bir insan? Karakteri özelliklerine bakalım. Evet, çalışıyor demiştim. Çalışkan, para kazanan. Arkadaşlar, çalışkan e, bir insan fakat bazen de dengesizlik yaşayan bir insan. Böyle denge sorunu yaşayabilen, böyle ikilemde kalabilen bir insan olduğunu da seziyorum. Peki bu kişiyle ne zaman tanışacaksınız? Evleneceğiniz kişiyle Evet, çok güzel. Aşıklar kartı da geldi. Ev, arkadaşlar rüyalarınıza e, ses verin. Rüyalarınız sizin gerçekten yol gösterici, yol göstericiniz. Evleneceğiniz kişiyle bir hayat kurmak için ben size şöyle söyleyeyim. Onlu bir vakit veriyorum. on gün, on hafta, onuncu ay ya da ayın onlu bir vakitlerinde bu kişiyle tanışacaksınız. Bu kişi hayatınızdaysa eğer onlu bir vakitte ben evliliğe gideceğini görüyorum bu yolun. Eğer hayatınızda da biri yoksa onlu bir vakitte bu ilişkinin güzel yerlere geldiğini, geleceğini görüyorum. Çünkü dünyanız bir, kaderiniz bir, evleneceğiniz kişinin. Dediğim gibi hava enerjisi ve toprak enerjisi de aldım arkadaşlar. Evleneceğiniz kişinin burcu bu gruplar içerisinde olabilir. Hava ve toprak. Bunun dışında evleneceğiniz kişiyle alakalı olarak evet, baskın bir karakter kendisi. Böyle gerçekten otoriter bir insan. Aşk insanı diyebilirim. Sizin ruh ikiziniz olduğunu da hissediyorum. Bu kişinin sizin gerçekten sizin uyumunuzun harika olacağını düşünüyorum. Bakalım mesaj kartlarımız neler söylemiş. Hmm, hava grubu, toprak grubu demiştik. Aynı şekilde burada da onun enerjisini aldım. Evet arkadaşlar, yeni bir dönem başlıyor sizler için. Başarı zamanı diyor, değişim zamanı diyor, değişimi kucaklayın diyor ve mutlu bir aile hayatı kurma zamanı diyor. Birinci desteği seçenler için evleneceğiniz kişi hakkında bunları söyleyebilirim. Bakalım şimdi ikinci desteği seçenler neler bekliyor? İkinci desteği seçenlerin evleneceği kişi nasıl birisiymiş? Şimdi ona bakacağız. Tamam. Şimdi gelelim ikinci destemize. Hı. Şimdi ikinci desteği seçenler için şöyle söyleyeceğim. Evleneceğiniz kişi böyle gerçekten mücadele etmeyi, yani bir insan için, bir insan için mücadele etmeyi çok seven, kazanmak için uğraşan bir insan, çalışan bir insan, aynı şekilde çalışkan olduğunu ve aynı şekilde e, maddi açıdan da aslında maddi açıdan bir durgunluk içerisinde, evet, evleneceğiniz kişi maddi açıdan beklentileri var şu dönemde. Ama Bu kişiden çok hızlı gelişmeler, şöyle kartları siz de görün. Bu kişiden çok hızlı gelişmeler alacaksınız. Belki şu an hayatınızda, belki yepyeni bir insan olarak görüyorum. Yani hızlı hızlı gelişmeleriniz olacak. <clears throat> Arkadaşlar ben bu kişinin su grubu enerjisi, e, evleneceğiniz kişinin su grubu olduğunu hissediyorum. Yani balık, yengeç ve akrep. Bu burçlardan olabilir diyorum. Evet, kesinlikle sizin için mücadele edecek. Sizin kaderinizde var. Fakat şu dönemde biraz kendisinde sıkıntı görünüyor. Ben bunu özel hayat değil ama iş hayatında sıkıntı olduğunu görüyorum. Peki, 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 peki. Evleneceğiniz kişiyle ne zaman tanışacaksınız? Bakalım buna. Evleneceğiniz kişiyle. Hmm, hızlı bir şekilde demiştim zaten arkadaşlar. Hızlı hızlı gelişmeleriniz olacak. Arkadaşlar, evleneceğiniz kişiyle ben yedili bir vakitte tanışacağınızı, eğer hayatınızdaysa da yedili bir vakitte evliliğe adım atılacağını görüyorum. Hayatınızda yok, e, hayatınızda da yoksa yedili bir vakitte evleneceğiniz kişiyle tanışacaksınız. yedi gün, yedi hafta, yedinci ay ya da ayın yedili bir vaktinde diyorum. Peki nasıl bir insan? Çalışan bir insan, çalışkan bir insan ama ama gene birinci destede de aşıklar kartı gelmişti zaten. Aşk insanı diyebilirim. İkinizin uyumu çok güzel olacak. Şimdi bunun dışında size değer verecek mi? Size karşı nasıl? Bir kere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendi ailesine, kendi e, geleneklerine, göreneklerine çok değer veren bir insan olacak. Aile yapısı sağlam görüyorum. Gerçekten aile kurmayı isteyen bir insan. Aynı şekilde bir ikinci destede de bunları hissettim. Fakat e, evleneceğiniz kişide bazı korkular var. Bu evlilik korkusu olduğunu düşünmüyorum. Sadece güven. Güven sıkıntısı. Belki de geçmişte sıkıntılı bir ilişki yaşamıştır. Bunun korkusu vardır. İnsanlara güvenemiyordur. Ama bunu sizinle birlikte aşacak ve size doğru gelecek arkadaşlar. Sizin kaderiniz de bir. Bu kişiyle kaderiniz bir. Dediğim gibi en çok ben burada su grubu enerjisi aldım. Ama bu kişiyle gerçekten hızlı bir şekilde gelişmeleriniz de olacak.
Peki bakalım mesaj kartları neler söyleyecek? Evet, aynı şekilde su grubu enerjisi onayladı. Şöyle söylüyor: mutlu sonuç, mutlu sonuçlar alacaksınız. Başarıya yol açacak yeni fikirler olacak. Kendinize güvenin diyor. Bir dönemin ve ya da bir durumun sonu, artık hayatınıza devam etme zamanı diyor. Değişim zamanı, artık kendinizi arkadaşlar sıkıntılı dönemden atacaksınız. Yepyeni gelişmeler, yepyeni hayatınıza yepyeni bir dönem başlayacak. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet, doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı diyor. Zaten burada da mutluluk, evlilik, bunları söylemiştik. Sanırım diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım her iki taraf için de keyifli bir açılım olmuştur. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.